Mehmet Tezkan, iki Mayıs iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta T R. A K P'nin dış güçleri. Son yıllarda olumsuz tüm gelişmeleri dış güçlere bağlamak adet oldu. Bütün iyilikler A K P'nin hanesine yazılıyor. Bütün kötülükler dış güçlere ve onun içerideki uzantılarına. Daha doğrusu yazılması isteniyor. Böyle algılanması için çaba sarf ediliyor desem daha doğru olur. Dolar kurunun yükselmesi, enflasyonun yüzde yüzlere merhaba demesi bile dış güçlerin oyunuymuş gibi sunuluyor. Üst aklın kararıymış gibi. Kimse o. Hele Avrupa veya Amerika basınında iktidarı eleştiren, muhalefete prim veren bir yazı çıkarsa al sana dış güç. Meseleyi o hale getirdiler ki muhalefete oy vermeye niyetli seçmenleri dış güç destekli darbe girişimi planlamakla itham ettiler. Dış güçler seçim yoluyla iktidarı devirmek istiyormuş. Bu millet de salaktı. Aslında bunu söyleyen bakan, hem de İçişleri Bakanı bir anlamda seçmene salak diyor. Salaksınız demiş olmuyor mu? Neyse, bu sözleri söyleyenin tıbbi yardım alması gerektiğini düşünüyorum ama bu ayrı konu. Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu Amerika ve İngiltere'ye gitti. Yatırımcılarla temas kurdu. İktidara gelirse ne yapacağını anlattı. A K P mesele yaptı. Efendim Kılıçdaroğlu daha önce sattığı esrar ve eroin paralarını getirecekmiş. Allah Allah, Kılıçdaroğlu üç yüz milyar dolar tutarındaki uyuşturucuyu gizlice nasıl satmış? Esrar ve eroini gönderdiği uyuşturucu baronlarına Cumhurbaşkanı olursam verirsiniz, olamazsam para sizin mi olsun demiş. Gülüp geçin diyeceğim ama Cumhurbaşkanı miting meydanlarında ciddi ciddi söylüyor. Senaryoları şu: dış güçler Erdoğan'ı iktidardan indirmek için kesenin ağzını açtı, Kılıçdaroğlu seçimi kazansın diye milyarlarca dolar yollamayı taahhüt ettiler. Hadi inanalım. Hadi muhalefet partilerinin arkasında dış güçler var diyelim. Hadi altılı masa seçimi alırsa para vererek destek çıkaracaklarını varsayalım. Hadi karşılığında bir takım tavizler koparacaklar diyelim. Almanya'yı, İtalya'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi, İspanya'yı, Amerika'yı dış güçler sınıfına koyalım. Peki A K P'nin dış güçleri yok mu? A K P ayakta kalsın diye para veren, vaat eden demiyorum, para verenleri soruyorum. Sayayım mı? Mesela Suudi Arabistan. İstanbul Konsolosluğu'nda Suudi gazeteciyi öldürten azmettirici Suudi Arabistan Veliaht Prensini katil ilan etmiştik. İktidar yanlısı gazeteler aşağılık katil diye manşet atmıştı. Erdoğan ağzına geleni söylemişti. Suudi Prens swap yoluyla on milyar dolar borç para verdi. Dosya kapandı, katil kardeş oldu. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü, FETÖ'cüleri destekledi. O da swap yoluyla on milyar dolar gönderince altına turkuaz halı serilerek sarayda ağırlandı. Mesela Rusya, Putin'in emriyle Rus uçakları Suriye'de askerlerimizi vurdu, otuz üç askerimiz şehit oldu. Rus turistler uğruna sineye çekti. Üstüne üstlük Putin de on milyar dolarlık swap'la iktidara destek attı. Katar'ı saymıyorum, Katar ortak gibi.
Listeyi uzatabilirim. Sorum şu: A K P'yi ayakta tutmak için, iktidarını sürdürmesi için gönderilen dolarlar, verilen destek dış güç olmuyor mu? Dış güç desteği sayılmıyor mu? Mehmet Tezkan.